Şimdi geldik en iyi kadın şarkıcıya.
Yılın en iyi kadın sanatçı adayları: Aleyna Tilki, Hadise, İrem Derici, Melek Mosso, Zeynep Bastık.
Son yılların en çok konuşulan şarkılarından bir tanesi. Söylediği her söz, attığı her adım olay oluyor.
Ödülü verecek kişi gerçekten çok çok özel bir isim. Bu gece bizimle olması bizim için büyük bir gurur ve onur, bir duayen geliyor. Hepimizin babası Orhan Gencebay'ı alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Ödülü takdim etmek üzere Orhan Gencebay'ı sahneye alıyoruz.
Orhan Gencebay bize açıklayacak şimdi. Hoş geldiniz. Merhabalar.
Orhan Baba hoş geldin.
Merhaba, hoş geldiniz.
En candan selam, sevgi ve saygılarımla berhudar olun. Çok güzel bir gece. Ödül alanları kutluyorum. Emeği geçenleri kutluyorum. Bu gibi geceler son derece önemlidir. Teşvik eder ve katkıda bulunur. Onun için sağ olsunlar, çok teşekkür ediyorum. Buyurun, sormak istediğiniz bir şey var mı?
Sizin burada olmanız bizim için çok büyük bir mutluluk kaynağı. İyi ki geldiniz. Çok değer kattınız bu ödül törenimize. Artık en iyi şarkıcıyı, en iyi kadın şarkıcıyı açıklayalım mı?
Derhal.
Estağfurullah.
Vay vay vay. Ben gerçekten bunu çok seviyorum. Benim torunumla aşağı yukarı aynı yaşlardalar.
Belli oldu biraz galiba Orhan Baba, değil mi?
Aleyna Tilki.
Alkışlar Aleyna Tilki için geliyor. Son yılların en çok konuşulan ismi gerçekten. Ve geldi. Hoş geldin.
İyiyim yavrum, sen nasılsın, iyi misin?
Sizi görmek ne güzel. Teşekkür ederim. Vallahi çok heyecanlıyım ben. Yine böyle her böyle güzel şeyler olduğunda heyecanlanıyorum. Heyecanım hep var. Öncelikle size teşekkür ederim. Daha sonrasında tüm Number One ailesine çok teşekkür ederim. Sonrasında bana oy veren herkese çok teşekkür ederim. Umarım hepimizin biricikliğini kabul eden bir dünyada yaşarız. Bu kadar şey söylemek istiyorum. Teşekkürler.
Hemen ödülü verelim şöyle.
En iyi kadın şarkıcı Aleyna Tilki oluyor.
Alkışlar Aleyna Tilki için.
Ödülünü Orhan Gencebay'dan aldı.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederiz efendim.
Şimdi Orhan Baba sizi bırakmayacağım zaten ama buyurun, siz bir şey söylüyordunuz, sözünüzü kesmeyeyim.
Ben Aleyna'yı çok seviyorum ve kutluyorum. Çok da emek veriyor ve başarılı da. Kutluyorum. Çok daha da iyi olacağına inanıyorum. Başarılar yavrum.
Çok teşekkür ederim. Sizin gibi bir isimden bunları duymak beni çok mutlu etti. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Bir alkış alalım. Orhan Baba sizi bırakmıyoruz. Aleyna sen de bizimle sahnede kalırsan çünkü özel bir ödül takdim edeceğiz. Number one özel ödülü Müziğin Efsaneleri ödülünü takdim edeceğiz. Ercüment hoş geldin. Merhaba. Hemen mikrofonu bir alabilir miyim?
Dur yakala. Nasılsın kardeşim?
İyiyim. Çok teşekkürler herkese.
Her...
Heyecanlı mısın?
Evet.
Şu anda kimlerle yan yanasın biliyor musun?
Biliyorum.
Ya biz de biliyoruz.
Aleyna Tilki'yi çok seviyorsun çünkü çok heyecanlandın, gördüm biraz önce, değil mi?
Evet.
Evet.
Hemen şöyle seni ortaya alalım mı ödülü takdim ederken? Çünkü çok değerli bir isme ödül takdim edeceksin Ercüment.
Ercüment, mikrofonu ben alayım. Ödülü al bakalım.
Ödülü sana veriyorum. Orhan Gencebay'a vereceksin.
Orhan Baba'ya uzat bakalım onu.
En küçük number one Ercüment Karacan.
Müziğin Efsaneleri Number One özel ödülünü Orhan Gencebay'a takdim etti. Kardeşimiz, tebrik ederiz efendim.
Gerçekten bir sürü kuşak sahnede buluşmuş olduk değil mi? Enteresan bir an oldu.
Yavrum, ben seni çok sevdim. Çok mutlu oldum. Sana çok teşekkür ediyorum. Hayatımda aldığım en anlamlı bir ödül olmuş oldu sayende. Teşekkür ediyorum sana.